Deep in my heart there's a fire, a burning heart.
Evet arkadaşlar, S A ben Hayalet. Bugün arkadaşlar Valorant'tayız ve bu benim neredeyse ikinci, üçüncü maçım falan. Ama koyayım karşıya bak, yüz kırklar, yüz leveller. Ben de bir levelim ama koyayım ya. Gittiğim oyunu böyle bir e, dişime göre rakip verse okeyim ama koyayım. Vermiyor ya. Raylık arkadaşlar, sıfır kill'le maçı bitireceğim, izleyin. Kaybettik. Bizde otuzlar, yirmiler zaten. Müttalipcan mı? Kimdi ya? Adamın ismini unuttum ya. Herkes birbirine düşman mı bu modda? Bu ne a**ım böyle? Agalar haritaları falan tam bilmiyorum. Gelip girip bir şekilde öldürüyorlar. Amına hocam bunların. Hocam bir dakika, ben bu oyunun bir aim sistemine alışmam lazım. Ona alıştıktan sonra ben rahat edebileceğimi düşünüyorum ya. Nasıl tek attım lan ben ona? Hocam alttan da geldi, üstten de geldi. Bir de Guardian denemek istiyorum. Aman koyayım, şimdi herkes oturur bekler. Gekko. O. Ya Gekko öyle beklenmez, böyle beklenir. Or Bakalar bak, haritayı tam bilmiyorum ama nereden gidiliyor? Amına ya, şu mermiler bir sekmese bir bir düzgün gitse var ya, rakibin amına koymuştum ha. O. Ya yarı.
Yarrı.
Yatırırlar böyle adam aşağı. Yarı.
Düşman yerde.
Aa! Bir sağa çevirseydim tuttum onun. Ya arkalar arkalandık ama ya. Herkes tek girmişim yanlışlıkla. Ben nasıl girdim bu moda bilmiyorum ha. Oh! <coughs> Son saniye gördüm ama öldüm. Oy, Reis güzel vurdu var ya. Müttalip Can'ı öldürdük.
Üzgünüm evlat.
Aa, bir tabancaya geçemedim. Hadi be. Gekko aldı bizi, avladı arkadaşlar. Ses kasarak oynamaya çalışıyorum. Ya oğlum bu silah mermileri çok saçma yere gidiyor ya. Böyle işi. Şunu az düzgün yapsaydınız ya gavatlar. Aga adam verdi elimize gönderdi bizi ya. Woo! Her taraftan mermi geliyor baba, çözemedim ki. Bakalım ee, snip tutabiliyor muyuz biz bu oyunda? Bu oyunda yapabiliyor muyuz onu? Ben normalde koşarken bile sniple sıkabilen bir adam olduğum için. Oğlum ben nereye geldim böyle ya? Ya harbi söylüyorum, bu oyundaki... Ya bu oyun harbiden bana hakarettir a**ım ya. Şuna bak.
Oy! Adam iki saat sıkamadı, ben vurdum a**.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man?
Bu ne lan? Okan Z ne yapıyorsun Okan Z? Oy! Allah'ım kendi kendime de gaza geliyorum. Free kill bunlar koyayım. Bak değmedi, bak değmedi, değmedi, değmedi koyayım. O değseydi onun a**ına kaymıştım ha. Ya s*** bak. Ha ya şunu da ver ama koyayım, canımı da recenleyeyim. Acemi gördüler herkes. Vay baba koyayım, nereden geldin Phoenix? Oy bak bu çok güzeldi işte, bak bu çok iyiydi. Woo! Aga ama bu mermi ne kadar saçma yere gidiyor ya. Aga bari snip'in mermisi doğru yere gitsin, tamam mı? Bak bari sniper'ın mermisi. Wow. Ha şöyle koyayım.
On öldürme kaldı.
Oh. Adama bir adama bir H S atmaya çalışıyordum ya. Abi nereye gidiyor bu mermi amına koyayım ya? Bak ya bak. Git mermi amına koyayım git. Çözeceğim çözeceğim. Sakin. Beyler sakin bak. Siz hep acele ettiriyorsunuz beni. Koyayım. Çat koyayım, yat aşağı. Bir dakika bir sakin dur be oğlum. Hayırdır be oğlum, ne diyorsun be abla?
Ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Baba nereye gidiyor bu mermi amına? Silahın ucu oraya bile dönük değil. Bari düzgün bir yere sallasın şu mermiyi be karakter. Ne diyorsun be oğlum, ne diyor? Mistik. Seni böyle yakalayayım. Allah beni bir kuş edecek. Senin yakınına konacağım. Sana böyle bir tokat atacağım.
Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım. Sana bir tokat atacağım, o burnunu sıkacağım senin.
Ya yeter buradan ya. Öf. Sabahtan beri herkese bıçak atmaya çalışıyorsun. A**ımın müptezel pezevengi. Oo, ağzım çok bozuldu benim bu oyunda ya. Oo!
Bir öldürme kaldı.
Oğlum biri arkadan biri önden yaslıyorlar ama bak ya. on dokuzu otuz gibi oynamışım. Kendimi hiç beğenmedim hoca. Hoca hiç beğenmedim ben bu oynayışı. Neyse agalar, ilk Valorant elimizde böyle olsun. Koyayım gibi oynadık. Ölüm kalım savaşı modunda görevler ilerlemez. Ben gibi oynadım lan bu modu. Aa, ajanları açabiliyorum ama tamam. Neyse agalar, dediğim gibi ilk videomuz böyle olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi hoşça kalın. Hadi görüşürüz. Allah'a emanetsiniz.